Merhabalar, ben uzman diyetisyen Nazlı Gülşah Doğan. iki bin on altı yılında Yeditepe Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünden mezun oldum. iki bin on dokuz yılında yine aynı üniversitede yüksek lisansımı tamamlayarak uzman diyetisyen unvanını almaya hak kazandım. Ataşehir'de üç buçuk yıl boyunca özel bir poliklinikte bölgesel zayıflama ve diyet takibi üzerine görev aldım. iki bin yirmi Ağustos ayında Ataşehir'de kendi kliniğimi açtım. Burada online diyet, yüz yüze diyet, yoga ve andulasyon cihazı ile hizmet vermekteyiz. Yüz yüze diyette danışanlarımızı önce kliniğimizde ağırlıyoruz. Bir vücut analizi alıyoruz. Vücut analizinde yağ kas dokusuna, kilo fazlalığına ve bunun ne kadar sürede gideceğine bakıyoruz. Metabolik hastalıklar var mı yok mu bunlara dikkat ediyoruz. Tamamen kişiye özel bir liste hazırlamaya gayret ediyorum. Beslenme insanların aslında bir ihtiyacı ama baktığımızda yeme bozukluklarına kadar giden bir problem doğuruyor. Bu nedenle öncelikle neden sıkıntıdan mı, üzüntüden mi, neden bu sorun var? Bunu çözmek istiyoruz ki kalıcı olsun. Yani bir listede herkese olduğu gibi öğlen sebze, akşam et, her gün aynı saatte kahvaltı gibi bir liste yazmak pek de gerçekçi değil. Bu tarz listeler hem sıkılmaya hem de kişinin kendi özgüvenini kaybetmesine neden olabiliyor. Burada önemli olan kişi nasıl besleniyorsa çok ufak şekilde değişiklikler yaparak belki ufak hataları düzelterek daha kalıcı bir beslenme listesi oluşturmak ki kişi hem alışkanlıklarını çok değiştirmek zorunda kalmasın hem kalıcı bir liste olsun. Zayıflama veya kilo alma işi bir yük olmasın, psikolojik bir baskı oluşturmasın. Bizim için en önemli şey bu. Ben hep danışanlarıma söylüyorum ki iki yıl sonra görüştüğümüzde de biz yine hedeflediğimiz kilodaysak bu hem sizin hem benim başarım demek oluyor. Bunu da ancak çok farklı değişiklikler yapmadan başarabiliyoruz. Online diyet sistemi ise yüz yüze ne yapıyorsak bunu tamamen telefon üzerinden gerçekleştiriyoruz. Kişi kendi evinde kendi tartısıyla ölçümünü alıyor. Mezurayla bel ölçülerini alıyor veya hangi ölçümleri gerekli görüyorsak bunu kişiye göre de değiştirebiliyoruz. Ölçümlerini alıyor. Her hafta aynı gün sanki kliniğe geliyormuş gibi randevulaşıp diyet listemiz üzerine konuşup gerekli değişiklikleri yapıyoruz. Online diyet daha çok yurt dışında yaşayan Türkler için veya yurt dışında yaşayan yabancılar için, evinden çıkmak istemeyen, trafiğe girmek istemeyen kişiler için oluşturduğumuz bir sistemdir. Tarz olarak bahsedecek olursam sizin diyete değil, diyetin size uyduğu bir liste benimsemekteyim. Yani kişi kahvaltı yapmayı sevmiyorsa hiçbir zaman kahvaltı yapmanız lazım diye zorlamanın anlamı olduğunu düşünmüyorum.
Nasıl besleniyorsanız o şekilde her zaman size ayak uydurmaya çalışıyorum. Çünkü çocukluktan gelen alışkanlıklar da var ve bunların doğruluğu bile her yıl değişirken diretmenin çok da bir anlamı olduğuna inanmıyorum. Bu nedenle neyi seviyorsanız, neyi sevmiyorsanız ve neye alerjiniz varsa listeleri tamamen buna göre düzenliyorum. Her hafta size en uygun listeyi bulana kadar kararlaştırıp beraber konuşarak listeleri değiştiriyorum. Klinikte diyet hizmeti olarak ergenlikte beslenme, ki benim en sevdiğim alandır, çocuklarda beslenme, gebelik ve emzirmede beslenme ve kilo yönetimi konusunda yardımcı oluyorum. Kilo yönetiminde özellikle fasting, ketojenik diyet ve Akdeniz diyet şeklini benimsiyorum. Bunu da tamamen kişinin ihtiyacına göre belirliyorum. Gebelikte beslenmede ise başlangıç olarak hangi ayda ne kadar kilo alacağımızı belirliyoruz. Ve tabii ki gebelik dönemine özel olarak tüketilmemesi gereken gıdalar var. Bunları belirliyoruz ve her gebenin e, yine kendine özel dönem dönem geliştirebildiği komplikasyonlar olabiliyor. Kusma, mide bulantısı, iştahsızlık gibi gibi bunlara yönelik de her zaman müdahalelerde bulunuyoruz. Doğuma kadar mutlaka takip ediyorum. Çünkü gebelerde kilo yönetimi bebeğin sağlığı için ciddi derecede önemli. Burada mutlaka doktoru ile temas halinde bulunarak sağlıklı bir gebelik süreci geçiriyoruz. Covid on dokuz ve karantina ile herkeste olduğu gibi ergenlerde ve çocuklarda da sıkıntı ve hareketsizlikle beraber bir kilo alma oldu. Bunu da çözmenin en iyi yolu çocukları ve ergenleri dinleyerek, neye ihtiyaçları olduğunu belirleyerek ve onları en güvenli şekilde harekete yönlendirip onların sevdiği şekilde ikna ederek ve buna uygun bir beslenme planı oluşturuyorum. Yasak kelimesini hiçbir zaman geçirmiyorum. Hareketi ise artık dönemsel olarak modaya ayak uydurmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani herhangi bir çocuğa hadi çık dışarıda saklambaç oyna demek şu an bu döneme uygun değil. Onun yerine sosyal medyada hadi kendin için bir dans videosu çek, hadi bunu beraber izleyelim gibi gibi belki çocuklar için daha eğlenceli ve daha gerçekçi hareket planları belirliyorum. Buna ek olarak çeşitlilik çok çok önemli. Çocukların listesinde ve ergenlerin listesinde mutlaka ve mutlaka bol seçenek olması gerektiğini düşünüyorum.
Andulasyon sistemi ise bir yatak ve buna bağlı bir kemerden oluşan bir cihaz aslında. Temelinde mekanik vibrasyon ve kızılötesi ışınlarla çalışan bir cihaz. on tane programı bulunmakta. Bizim daha çok kullandığımız zayıflamayı hızlandıran yağ yakma programı, bununla birlikte ödem atmayı kolaylaştıran, on beş dakikada iki buçuk saat yürüme etkisi yapan, bağırsakları hızlandıran, bağırsakların çalışmasını hızlandıran ve uyku problemini çözen programlar var. Biz bunları daha çok kullanıyoruz. Her program on beş dakika sürmekte. Biz seanslarda mutlaka iki program üst üste uyguluyoruz. Bu cihazı haftada iki minimum uygulamak gerekiyor. Dördüncü seanstan sonra gözle görebildiğimiz değişiklikler ortaya çıkıyor. Ama biz minimum on seanslık programlar öneriyoruz ve buna bağlı ihtiyaca göre değiştirebiliyoruz. Seansları acısızdır, ağrısızdır, kıyafetle girilebilir bir cihazdır. Rahatlama, çok ciddi rahatlama verir. Sporcularda özellikle kasların rahatlaması için uyguladığımız özel programları vardır. Bel ve boyun fıtığına da ek olarak çok iyi gelmektedir. Kliniğimizde temizliğe ekstra dikkat etmekteyiz. Covid on dokuz önlemleri olarak içeriye mutlaka galoşla girilmektedir. Girişte kişinin ateşi ölçülmektedir. Odalar her zaman açık hava ile, cam ile havalandırılmaktadır. Kolonya ve dezenfektanlar her noktada bulunmaktadır. Andulasyon cihazında ise önce antibakteriyel bir alezle temizliği sağlamaktayız. Bu antibakteriyel alez her zaman antiviral bir dezenfektanla temizlenmekte. Onun üzerine de tek kullanımlık sedye örtüsü sermekteyiz. Danışanlar arasında minimum on beş yirmi dakika havalanma süresi bulunmaktadır. Sosyal mesafeye çok dikkat etmekteyiz. Danışanlarımla aramda minimum iki metre mesafe bulunmaktadır. Tartılarımız mantarı, bakteriyi ve virüsü engelleyen özel bir dezenfektanla her danışandan sonra mutlaka temizlenmektedir.